Merhaba değerli anne ve babalar, sevgili çocuklar. Bugün sizlerden aldığım sorulardan en çok sorulan soru: doktor bey, bebeğim çok ağlıyor, kolik ağrısı var, buna ne yapayım? Ben onlara şunu soruyorum. Kolik teşhisini kim koydu? E doktor bey çok ağlıyor, işte karın ağrısı. Hayır, böyle bir şey yok. Bunu çok ağlayan bebek olaraktan yorumlamamız gerekiyor. Çünkü kolik dediğimiz çok ağlayan bir bebeğin altında bazı hastalıklar olabilir. Bunlardan en çok gıda alerjileri gelir. Annenin özellikle glutene karşı bir hassasiyeti varsa, süt ürünlerine karşı bir hassasiyeti varsa veyahut da bazı gıdalara karşı hassasiyeti varsa, anne sütüyle dahi beslenmiş olsa bu bebeklerde hassasiyet oluşabilir ve bu bebekler çok ağlar. Eğer siz bu gaz sancısı diye bunu atlarsanız bebekte de bir takım problemler yaşayabiliriz. Sadece bunlar mıdır? Çok ağlayan bebeklerde idrar yollarında bir enfeksiyon olabilir, kulak ağrısı olabilir, metabolik bir hastalık olabilir. Onun için lütfen gelen hastalar, e, doktor bey kolik, gaz sancısı, efendim internete baktık, bunları bırakalım lütfen, bu teşhisi doktorunuz koysun. Bu faktörleri ekarte edersek çocuklarımız bu tür hastalıklara maruz kalmazlar ve kısa sürede sağlığına kavuşabilirler. Örneğin süt alerjisi, laktoz intoleransı olan bir çocukta e, bu ürünler, daha doğrusu e, çocukta var çocukta veyahut da bir anne beslediği için anne de kesildiği zaman çocuk sağlığına kavuşacak. Bağırsaklarda dejeneratif hastalıklar oluşmayacaktır. Peki bütün faktörler ekarte edildikten sonra kolik ağrısı ise bu zaten fizyolojik bir olaydır. Birkaç ay sürdükten sonra kendinden geçecektir. Ama bunu kolaylaştırmak için bebeğin çok aşırı şekilde giydirilmemesi, aşırı sıcakta bırakılmaması, aşırı sarılmaması ve bebeğin de hareket etmesi gerekiyor. Hareketli yaşam diyoruz, sadece bizler için mi? Bebekler için de gerekli. Onu böyle zaman zaman altını dahi açıp hareket etmesi, karnını birazcık böyle ovalanması ve annenin de gerçek gıdalarla beslenmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu gaz sancıları da artacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sorularınızı yorumlara bırakabilirsiniz, bizi takip edebilirsiniz.